Segmentinin en hızlısı yeni Printec Pro otuz beş serisi çift kafalı D T F yazıcı. Herkese merhaba, ben Selim Coşarcan. Yeni bir Printec Online videomuza hoş geldiniz. Bugün çok uzun süredir tanıtmak istediğim yeni Pro otuz beş serisi D T F yazıcıyı tanıtıyorum. Ee, niye Pro otuz beş ismi? otuz beş santim rulo takılıyor, otuz değil. Ee, şu anda elimizde daha otuz beş santim rulomuz yok ama siparişini verdik. Size demo olarak altmışlıktan enine otuz beş kesip bugün göstereceğim otuz beş santim eninde baskıyı. Ee, tabii ki makineyi tek başına bu şekilde de alabilirsiniz ama bunun hızını, asıl verimli kullanmak için tozlama, fırınlama aparatıyla beraber asıl satıyoruz. Ee, videonun ikinci kısmında da asıl yerine oturtup size tam randımanlı çalışmasını göstereceğiz. Ama ondan önce sırf yazıcı kısmını bir masaya koydum. Ee, detaylarıyla beraber yazıcıyı tanıtayım istiyorum. Her şeyden önce makinenin hızı bizim diğer masaüstü serilerine göre ciddi oranda daha fazla. Bunun en büyük nedeni zaten farklı bir anakartı var ve çift kafası var. Bu kafalar yine Epson kafa, altışar kanallı ve her kanalda yüz seksen nozzle var. ProDesk veya EcoDesk'te tek altı kanallı kafa ve her kafada doksan nozzle vardı. Hala var tabii. Ee, ve o tek kafa olduğu için ilk önce renk, sonra beyaz atmak için kafayı da ikiye bölüp yarım yarım kullanabiliyordu. Bunda öyle bir durum tabii ki söz konusu değil. yüz seksener nozzle olarak ilk önce renklerimizi basıyoruz. Arkada tatlı bir mesafe var beyaz gelmeden önce. Bu da renklerin bir tık kurumuş olmasını sağlıyor. Renkle beyazın migrasyonunu azaltıyor. Arkadan üstüne full kapama beyaz basabiliyorsunuz. Hatta altı kanal beyaz bence çok fazla. Biz zaten baskı ayarlarında hiçbir zaman tam beyaz vermiyoruz. Testlerimizde yüzde elliyi hiç geçmedik, öyle söyleyeyim. Ama isterseniz tabii ki arttırabiliyorsunuz bunları. Tanıtım videosunun gecikmesinin nedenlerinden biri de biliyorsunuz uzak doğudan gelen, e, makineler genellikle orijinal R I P yazılımıyla olmuyor. E, genellikle virüs programını kapatın diyorlar, o diyorlar, bu diyorlar. Bazen bug'ları oluyor, hataları oluyor. Biz onu çok istemediğimiz için yine tavsiye ettiğimiz CADLink'in dijital faktörüsüne kendi sürücümüzü yaratmamız gerekti. Tabii biz değil, CADLink'le beraber yaptık. Ee, sürücü hazır, profilleri hazırlamaya başladık. O yüzden artık daha fazla beklemeyelim, videoyu çekelim dedik. Yine daha önceden, e, görmüş olduğunuz kalitede baskılarımızı almaya başlıyoruz.
Bu arada kafaları anlattım da bari göstereyim. Ee, şöyle yakınlaşacağım. Hatta telefonu elime aldım. Daha rahat anlatayım. Bahsettiğim aralarında tatlı bir mesafe bulunan e, çift baskı kafamız. Şu anda iki magenta, iki cyan var. Bir ileride bunu light magenta, light cyan ekleyerek açık renklerde daha renk bir, daha geniş bir renk gamutu almayı planlıyoruz. Ön kafada sadece beyaz kanalımız var. Ee, baskı alanımız dediğim gibi otuz beş santim. Bu delikler vakum tablomuz. Alttan fanlar yardımıyla filmi yapıştırıyor ki kafa sürtmesin diye. Çıkış haznemizin içinde de rezistansımız var. Shaker'a girmeden önce biraz önden ısıtıyoruz. Çok ıslakken toz yapışırsa böyle pelte pelte toz parçaları olup baskıya zarar verebiliyor. Acil durum e, durdurma düğmemiz. Yanlış bir baskı yaptınız, ayarını yanlış yaptınız, etrafa mürekkep taşıyor veya film sürttü diyelim. E, direkt düğmeye basarak durdurabilirsiniz hiç vakit kaybetmeden. Dediğim gibi vakum açma kapama düğmemiz, buradan rezistansın ısısını ayarlayabiliyorsunuz. Normal menü ayarlarımız, ileri geri sarma vesaire orada. Ayarların çoğu bilgisayardan yapılıyor. Ama başlamışken biraz daha göstereyim size cihazı. Ee, normal masaüstü yazıcı gibi değil, geniş format yazıcı altyapısı kullanılarak yapılmış bir sistem. Gerçekten profesyonel bir yazıcı oldu. Mürekkepleri üstten koyuyoruz. Ee, aynı zamanda mürekkeplerin hepsinde şamandıra sistemi var. Ee, şu gördüğünüz kablolar şamandıranın kabloları. Mürekkep azalınca sizi uyarıyor. Aynı zamanda bu tarafta atık mürekkep tankımızın içinde de yine şamandıramız var. Tank dolarsa da sizi uyarıyor. Bu gördüğünüz iki tane farklı kafaların temizlik pompaları. Beyaz mürekkebin içinde karıştırma özelliği var. Ve de arkada rulo takma aparatımız var. Tekrar geniş açıya geçtim. O demin şunun üzerinde görmüş olduğunuz plastikleri ben üç boyutlu yazıcıdan kendim çizip bastım. Ruloyu sıkıştırıyor, sağa sola kaymasını engelliyor. Borunun rulo tutucu üzerinde sağa sola kaymasını engellemek için şu parçaları bastık. Bir de Tozlama ünitesinin üzerinde bu çok stabil durmuyordu. Düğmeye basınca yerinden oynayabiliyordu. Rulonun tam düz gidip gelebilmesi için şöyle iki ek parça bastım. Birazdan göstereceğim. Böylelikle tozlama fırınlama ünitesiyle bu tam bir gövdeyi oluşturuyor. Stabil, güzel bir şekilde çalışıyor. Tabii ki bizden cihaz alan herkese bu parçaları e, ücretsiz olarak göndereceğiz. İsterseniz merak ettiğiniz yere gelelim ve makineyi bir çalıştıralım, bir baskı hızını görelim. İlk önce size komple sistemi çalışır vaziyette göstereyim. En önde bir sarma motorumuz var. E, orta kısımda bir sensör var. Film aşağı sarktıkça e, motora sinyal gidiyor ve filmi öne sarıyor. E, burada fırınlama ünitemiz, kapağı açmıyorum. Bu titreşim fazla tozları düşüren yer. Burada filmin üzerine toz atan kısım var ve tabii ki yazıcımız. E, bütün sistem komple çok güzel bir şekilde çalışıyor. Şu anda baskı hızını da görebilirsiniz. İsterseniz biraz da makinenin işleyişine yakından bakalım, bu tozlama sesi olmadan. Demin bahsettiğim üzere altmış santimlik rulodan otuz beş santim kestim. Çevirince otuz beş santimlik rulo gibi olacak. Ee, şöyle bir yerleştiriyorum. Normalde tabii malzeme arkadan geliyor ama tabaka basacağınız zaman böyle önden de elle verebilirsiniz. Şuradan mandalları kaldırıp e, motoru kullanmadan direkt sokabilirsiniz de. Ee, yazılım hakkında çok detaya girmeyeceğim. Bir R I P yazılımı, bir kontrol yazılımı var. R I P yazılımı e, tavsiye ettiğimiz Dijital Factory'nin R I P yazılımı. Bununla alakalı birçok video yayınladık. Satın alan değerli müşterilerimize de verdiğimiz ayrıca eğitim videolarımız mevcut. Dolayısıyla ben bir Mortal Kombat görselini ayarlarını yaptım. Hazır bekliyor. Normalde profesyonel cihazlarda masaüstü gibi değil, e, Photoshop'ta spot kanal oluşturursunuz beyaz için. R I P yazılımıyla lipler o dosyayı kontrol yazılımından basarsınız. Bizde buna ihtiyacınız yok. Kontrol yazılımının açık olması yeterli. Şöyle bir kontrol yazılımımız var. Buradan hız ayarı yapıyorsunuz. Ee, iyi kalite, kalite için yavaş daha iyi oluyor. Size yavaşla başlayacağım. Baskının ortasında da e, hızlıya geçireceğim farkı görün diye. Yavaş ayarımız bile ProDesk'in en az bir dört katı hızında oluyor sanırım. Onu da yine söylerim. Şimdi isterseniz baskıya başlayalım.
Digital Factory'den print diyorum. Bu arada kontrol programında ayar yapmanıza gerek yok. Biz bütün ayarları üç haftadır zaten test ediyoruz. Ee, daha da test etmeye devam edeceğiz. Hazır şekilde sizin bilgisayarınıza kuruyoruz. Orada sadece hız vesaire veya yanda şu color bar'ı basmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? O tarz seçenekleri seçmeniz yeterli olacak. Şu anda gördüğünüz üzere sadece renkleri basıyor. Çünkü beyaz kafanın altına daha gelmedi. Birazdan beyaz basmaya da başlayacak. Kontrol yazılımı bize hız söylüyor. Şu anda saatte iki nokta otuz beş metrekare civarı bir hız yapıyoruz. Ee, eninin dar olduğunu düşünürsek bu da bize saatte aşağı yukarı böyle yedi sekiz metre bir hız veriyor. Ki dediğim gibi ProDesk'in, EcoDesk'in e, dört katı gibi bir hız. Bu en yavaş kaliteli modumuz. Şimdi biraz daha ilerlesin. Hızı görmeniz için direkt kontrol yazılımından hızlandıracağım. Baskı esnasında çoğu ayarı değiştiremiyorsunuz. Bidirection, unidirection değiştiremezsiniz. Ee, ama hızı değiştirebiliyorsunuz. Direkt hızlıya alıyorum. Gördüğünüz üzere çok ciddi bir fark oluşuyor. Bu hız kafanın gidip geliş hızını etkiliyor. Biz bu hızları istediğimiz ayarı verip kaydedebiliyoruz zaten. Testlerimiz devam ediyor. Bize göre ideallerini size kaydedeceğiz. Şu anda da hız e, iki otuz beşten saatte üç yetmişe çıktı. Metrekare bu. Ee, ben size bunu ve hesap makinesinde metre tüle çevireyim. Evet. Şu anda baskı alanını hesaplıyor. Saatte on buçuk metre saatte on buçuk metre tüle çıktık. Ama tamamını kullanmıyoruz. Görselimiz az. Görselimiz genişlediğinde bu hız on üç on dört metrelere de çıkabiliyor. Baskı yaptığınız görsele göre değişiyor. Makine zaten oldukça hızlı ama ben burayı sizin için biraz daha hızlandırayım. Videoyu boşuna uzatmayalım. Direkt baskının sonuna atlıyorum. Evet. Baskımız bitti. Arkada niye devam ediyor derseniz zaten baskının altında da bir boşluk varmış. Bakın color bar buraya kadar geliyor. Bir de kafaların arasındaki mesafe yüzünden Aslında renk bittikten sonra beyaz basmaya devam ediyor ama bu seri işlerde arkasında zaten bir görseliniz daha olduğu için ilk görselin beyazını basarken ikinci görselin renklisini basmaya başlayacağı için oradan bir vakit kaybınız olmuyor. Tek görsel basıyorsanız beyazı bitirmesi için bir tık daha fazla gitmesi gerekiyor. Ben şöyle göstereyim size. Bu yine Digital Factory'nin siyah kumaş üzerine basmak için rengin içinden siyahını çıkarttığımız bir görsel. Ee, bu videoyu daha uzatmamak için tozlayıp fırınlayıp preslemekle uğraşmayacağım. Size direkt bitmiş halini göstereceğim. Kadrajda çıkıyor mu Cihan? <laughs> Evet.
Evet, çıkıyor.
İsterseniz gelelim artık kapanış bölümümüze. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Gerçekten çok çok sevdiğimiz yeni cihazımızı tanıttık. Ee, daha tanıtımını yapamadan gelenlerin çoğunu sattık bile. İlk kez geldiği için korkup çok yüksek adet sipariş vermiyoruz biliyorsunuz. Ee, memnun kaldığımız için repete siparişini geçtik bile. Merak etmeyin, stokta bitse de kısa zaman içerisinde tekrar gelecek. Gelelim klasikleşmiş indirim kuponumuza. Bugün yine seri sonu ürünlerimizden birini tanıtayım ilk önce. Forever'ın Flex Soft No Cut kağıdı yeni kurlarla yine maalesef kullanması e, çok kolay olmayan bir kağıt. Çünkü maliyeti çok yüksek. Bunun da stoğunu bitirip tekrar getirmeyeceğiz. Sublilight serisinde olduğu gibi yüzde altmış indirim yapıyoruz. Kupona ihtiyacınız yok. Sepete attığınızda sepette indirim otomatik olarak hesaplanacak. Size bu ürünlerin bağlantısını da aşağıya koyuyorum. Tıklayıp sepete attığınızda yüzde altmış indirimle alabilirsiniz. Ee, neye indirim kuponu verelim? Her hafta indirim, her hafta demeyeyim, her video indirim kuponu veriyoruz. Bu haftanın indirim kuponu da reflektör serisi tekstil folyolarında olsun. Hem renkli hem grilerde R E F on beş indirim kuponuyla yüzde on beş indirimli satın alabilirsiniz. İndirim videoyu yayınladıktan sonra on gün boyunca geçerli olacak. Bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz, bizlere destek olmak isterseniz beğenme butonuna basarsanız çok seviniriz. Şimdiden teşekkürler. Yeni videolarımızı da kaçırmak istemezseniz kanalımıza abone olup zil işaretine basarsanız biz video yayınladıkça YouTube sizi bilgilendirecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.